Bu genel başkana başkaldırı içerisinde olmayıp da bu tehditlere eyvallah mı edecekler? Bir disiplin süreci başlatılır. Savunmanızı verir misiniz? Şöyle şöyle bir suçlama var hakkınızda dersiniz. Ya Mustafa Sarıgül'le ilgili disiplin süreci başlatmayan bir CHP'den bahsediyoruz ya. Eşcinsel ilişkinin görüntüleri ortaya çıkmış bir milletvekilini hala partide tutan bir CHP yönetimi şimdi bir mahkemenin kayyım ataması yapacağım diyor. Ne yapacak kayyım? Seçime götürecek. Seçime götürürken de objektif bir şekilde hiçbir tarafla, yolsuzlukla suçlanan kişilerden para alarak vesaire değil, CHP'de eski yıllarda da il başkanlığı yapmış, yıllarca milletvekilliği yapmış bir Gürsel Tekin'den bahsediyoruz. Kendisi hakkında onlarca haber yaptık biz. Yargıtay'da dosyasının kaybedildiğinden bahsettik. Akit gazetesinde defalarca haber yaptık. Ama siz kendi adamınızı bile bir mahkeme kararında kayyım diye atandığını gerekçe gösterip hem de savunma bile almadan eğer ihraç ediyorsanız hukuku siz kendiniz paspas ediyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkililerinin akıllarını başlarına alması lazım. Bu süreçleri eğer kendilerine güveniyorlarsa biz herhangi bir şekilde yolsuzluk paralarını delegelerin satın alınmasında falan kullanmadık diyorlarsa yeni bir seçim yaparlar. İstanbul'da bir seçim yaparlar. Delegelerini belirlerler. Genel kurultayı tekrar yaparlar. Orada gene istiyorlarsa Özgür Özel'i seçerler. İstiyorlarsa Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçerler. Sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partililer seçecek. Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olan kişiler seçecek. Ve sonradan herhangi bir kişi gelip de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben üye olmak istiyorum dediği zaman da onların da belli şartlar çerçevesinde de onların o talebini karşılamama, reddetme hakları da var. Eğer yoğun bir şekilde başka partilerden birileri gelip de gerçekten kumpas diyorlarsa işte o belki kumpas olur. Ben eski yıllarda FETÖ'cülerin yoğun olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne girip o kurultayları nasıl etkilediğini, yani sabahtan akşama kadar AK Parti içerisindeymiş gibi görünüp öyle söylem geliştirip fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu ilçe teşkilatının delegesi olan nice isim biliyor.